Kişisel gelişim dedikleri bu kitaplar aslında ne anlatıyor biliyor musunuz? İnsanı pohpohlayarak sen kıymetlisin, sen önemlisin, kimseyi takma, hiçbir şeyi kafana takma, dert etmeye değmez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sabahleyin yatağından kalkıp müminlerin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Ama bunlar ne diyor? Takma diyor. Kasılmana, gerilmene, kafaya takmana gerek yok. Başkasından sana ne? Seni böyle otomatikmen böyle bir dokunulmaz noktaya çekiyor. Hümanist ahlak o kadar hayatımıza zerk oldu ki ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız farkında olmadan benim oğlum buna layık, benim kızım buna layık, ben arkandayım oğlum, sen hiç dokunulmazsın diyor şimdi. Hepimizi putlaştırıyorlar bir şekilde. Burnundan kıl almaz hale getiriyor. En ufak bir şeyde bakıyorsun ki kıyametler kopuyor. Kelime-i şehadetimizde Allah'ımız Celle ve Ala peygamberine yapıştırdığı ilk vasıf peygamberlik değil. Abduhu ve resuluh. Sen önce kulsun diyor. Kul. Kusurlu olmak kulluğun doğasında var. Ama diyor sen kusursuz, seni asla güneşte kusur olur, sende olmaz. İnsanı put makamına taşıyınca insan nankör oldu, nankör. Nimetleri görmez oldu. Önce nimet olduğunu bilmiyor. Şükür yok. Şimdi nimet olduğunu bilse minnet edecek. Hepimiz minnetsiziz gençler. Kardeşlerim dikkat edin. Hepimiz minnetsiz olmuşuz. Minnetsizliğin aslında Türkçesini, madalyonu çevirir. Hepimiz nankör olmuşuz. Nankör.